Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bir tarot açılımında sizlerle beraberim. Bugün yine masama böyle bir spontane oturdum açıkçası. Ama nasıl bir soru soracağım derseniz içimden ilk doğan şey pişman mısın aklımdaki kişi diye sormak istiyorum. Ee, ne düşünüyor, ne hissediyor kısmına da bakabiliriz. Ama daha çok böyle pişman mısın diye bir soru sorup açılım yapmak istiyorum. Merkezde kalıyorum şu anda dedi. Ee, ufak bir hatırlatma yapayım. Ee, günün hangi saatinde, her ne zaman izliyorsanız, şu an, şimdi, daha sonra ee, izlediğiniz andan itibaren açılım sizin için geçerlidir. Hiçbir sıkıntı yoktur. İstediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. Zamansız zamana çekilen videolardır. Sayfamdaki videoların hepsi. Ufak bir hatırlatmada şöyle geçeyim. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı ve diğer tüm açılımlarda bir araya gelmemizi sağlarsanız ben çok teşekkür ederim şimdiden. Enerjiyi çok iyi bir kanallık etmek istiyorum sizlere. Oo, gene bir sıcaklık geldi. <laughs> Bayağı kolektif enerjiden çok iyi enerjiler alıyorum. Evet, kartlarımın enerjisini temizliyorum ve aklımdaki kişi, pişman mısın? Pişman mısın? Bana söyler misin? Pişman mısın? Yaşattıklarından, yaşatamadıklarından, yaşayamadıklarımızdan dolayı. Daha çok küs, ayrı, dargın olanlar için bir açılım olacak bu. Aklımdaki kişi, pişman mısın? Yaşadıklarımızdan, yaşayamadıklarımızdan. Pişman mısın? Pişman mısın? Kartlarımız bölündü de. Pişman mısın? Üç kart mı yapsam, dört kart mı yapsam? Dört kart yapacağım. Pişman mısın? Peki bir adımın olacak mı? Pişmansan ya da özür dileyecek misin? Tekrardan bir araya gelmek için bir adım, bir iletişim olacak mı? Ve son olarak da bu durumlarla alakalı, bu hissettiğin durumlarla alakalı ya da şöyle bir soru sormak istiyorum. Beni özledin mi? Beni özledin mi? Ben seni çok özledim gibi bir içimden bir <laughs> cevap vermek geldi. Evet. Dediğim gibi küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz, kırgınlıklarınız vardır. Şu an iki tarafta konuşmuyordur birbirlerine, suskunlardır. Her kim dinliyorsa videoyu onun uyumlanmasına niyet ediyorum. Şöyle bir kart almak istiyorum. Ve normal destemden de. Şöyle.
Ortaya bir kart almak istiyorum. Enerji kartlarımdan da seçelim şöyle. Kartların enerjisini temizliyorum. Hop. <laughs> Sözleş bir e, seviye üste mi çıkacaktınız ilişkinizde? Her ne durum varsa, ne durum yaşandıysa. O yüzden mi bir uzaklaşma gerçekleşti ama arkaya baka baka. Evet. Pişman mısın dedik. Ay çok özür dilerim. Hmm. Bir adım olur mu dedik. Ve beni özledin mi diye sorduk. Evet, şu an başka bir destek kartı almak istiyor muyum şuraya? Sanırım istemiyorum. Daha sonra olayın rengine göre değişiklik gösteririz. Hmm. <laughs> Direktman kırık kalp enerjimizi verdi. Süper. Evet, bir adım gelir mi dedik. Oo, süper. <laughs> Hmm. Sadece şuraya bir kart seçmek istiyorum. Oh, kart kendini zaten verdi bize. Hı, tamam, süper. Evet. Şimdi biz aklımızdaki kişiye ne dedik, ne sorduk? Dedik ki pişman mısın? Yaşadıklarımızdan, yaşattıklarından ya da yaşayamadıklarımızdan. Pişman mısın dediğimde evet dedi bize. Acı çekiyorum dedi. Kalbim kırık şu an. Hem senin kalbinin kırıklığından kaynaklı kırdığım için hem de kendi kalbim kırık. Evet, bir yer değiştirme yaşadım. Bir seni terk ettim. Bir yönümü değiştirdim ama ben bu yolumu değiştirirken ya da bu yaşadıklarımızı ya da araya mesafe koyarak ya da iletişimi keserek ya da ayrılarak senden daha çok mutlu olacağımı düşündüm. Ama hiç böyle olmadı. Evet, arkamdan çok fazla iş çevirdim, çok fazla kırdım, çok fazla yalanlar söyledim. Evet, bunların hepsini kabul ediyorum ama zaten bunlar benim o yolculuk boyunca, o yol boyunca benim hepsi karşıma çıktı. Bundan emin olabilirsin. Artık ben bunu zaten hissediyorum. Bunun varlığı canımı yakıyor. Yani sezgisel anlamda kalbim gerçekten acıyor. Ee, Geleneksel bir kartımız olan Aziz kartımız Boğa burcu enerjisinde çalışır daha çok. Bunu da belirtmek isterim. Aklımızdaki kişi Boğa burcu da olabilir. Yani ben geleneksel yapılarımın bile şu an dışına çıkmakta o kadar çok zorlanıyorum ki. Sen seni terk ederek aslında geleneksel yapımın içerisinde kaldığımı düşündüm. Daha mutlu olacağımı, daha doğru kararlar verdiğimi düşündüm. Ama bu durum böyle olmadı yani. İçimden gelen sesle ben yanıldım. Ama şu an yanılmadığımı düşünüyorum ki yanlış yaptığımın farkındayım, pişmanım, çok üzgünüm, çok kırgınım. E, tutunmaya çalışıyorum şu anda. Geri kalanlarla, kendime kalanlarla Her şeyle aslında şu anda tutunmaya çalışıyorum. Sana, kendime, e, iyileştirmeye çalışıyorum ama nasıl yapacağım bilemiyorum. Kalbim çok kırık. Seni üzdüğüm için, senden uzaklaştığım için, farklı bir yön seçtiğim için o yönde mutlu olacağımı düşündüm ama mutlu olamadım. Şehir değişikliği yaşamış olabilir. E, ya da e, sizin durumunuzdan çıkıp da e, farklı ortamlara girmiş olabilir. E, arkadaş ortamları olsun, aile ortamı olsun. Yani bu durumlarda çok mutlu olmadığını görüyorum. Aslında acı çeken bir birey var. Ya giderken çok fazla acı çekmiş ya da ama benim hissettiğim şu an size yalanlar söyleyip de işte olmuyor, yapamıyorum. Ee, yeni bir ilişkiye hazır değilim. İlişki istemiyorum ya da evlenmek istemiyorum ya da işte uzun bir ilişki yapamıyorum gibi tarzı şeyler söylediyse, yani birazcık yalancılık enerjisi içerisine girdiyse ve bu yüzden gittiyse gittiğinden çok daha acı çekiyor şu anda. Çok üzgün. Çok üzgün olduğunu söyleyebilirim. Bunu kalbinden de hissediyor zaten. Kendin, yani kendi de bunu hissediyor. Ben bunu yaptığımda mutlu olacağımı düşünmüştüm. Ama hayır. Mutlu olamadım. Çünkü benim temellerim, e, sıkı sıkıya tutunduğum her şeyim e, şu an bana acı veriyor. Geleneksel yapı, yani şu an benim seçtiğim kararlar, benim e, yapıma do- yapım için, yani kendim için doğru verdiğimi zannettiğim kararlar beni şu an çok üzdü, çok kırdı. Evet, seni kırdığım için daha da üzgünüm, daha da kırgınım. Ha, süper, açı süpermiş, tamam süper. Özür dilerim, açıya baktım. Ee, beni üzdü, kırdı, seni de kırdım ve ben gerçekten pişmanım. Bu pişmanlık ağır ağır da gelmedi yani bir anda tak diye böyle karşıma çıktı, karşıma sunuldu. Yani yaşat, yaşattıklarımdan, yaşayamadıklarımdan, her şeyden gerçekten pişmanım. Şu an kalbim çok kırık. Gerçekten çok kırık dedim. Bir adım atar mısın diye sorduk. Bir adım atmam için senden bir şans bekliyorum dedi aslında. Yani daha çok senin iletişime geçmeni bekliyorum. Şu an birazcık daha durağan dönemimdeyim. Ee, bir rahatsızlığı olabilir. Zaten salgın dönemindeyiz şu anda da çok fazla gripler e, vesaireler çok fazla dolaşıyor. Bir dinlenme sürecinde aslında şu an birazcık daha geceleri e, yatağına yattığında ya da şu an istirahat dönemindeyse ya da işte evdeyse çalışmıyorsa vesaire ise bir dinlenme süreci, yani kendi kendine baş başa kaldığı zamanlarda bunu düşünüyor. Acaba diyor bir e, zar mı atsam hani ona karşı, ondan da bana bir adım gelir mi? Eğer böyle gelirse hemen birden böyle alev, alevlenir konuşmamız. Ha, bana karşı birazcık da sert konuşabilir, bunun farkındayım. Ama buna böyle kendimi gardıma alacağım. Çünkü e, onun gözüne gerçekten muhteşem bir enerjiniz var. Bolluklu, bereketli, her türlü. Ama merak etmeyin ki ben iletişimin geleceğini görüyorum. Bu durumun, bu kendi dinlen, dinlenme sürecinde düşündüğü, tanış, ta, ta, tartıştığı. Ay, pardon, çok özür dilerim, konuşamadım yine. O, konuşmakta zorlanıyor olabilir. <laughs> Diyelim. <clears throat> Ay su alsaymışım keşke. Ee, ne diyorduk? Bu dinlenme sürecinde kendi baş başa kaldığı dönemde e, daha çok size dediğimiz gibi ufak ufak zarlar atabilir böyle işte konuşalım mı, görüşelim mi, işte yanlışlıkla like'lamak e, vesaire. Ama daha çok iletişimsel anlamda görüyorum. Yani telefonunuz çalabilir, mesaj gelebilir, e-mail gelebilir, engelliyseniz engeller kalkabilir. Kesinlikle bir iletişim görüyorum. Burada zaten bizim büyücü kartımızı verdi bize. Kesinlikle bir iletişim var. Dört elementi bir arada taşıyan bir kartımızdır. Gücü kuvveti çok iyidir. Zaten Merkür gezegeninde çalışır. Bu yüzden de bir iletişimin geleceğini kesin ve kesin söyleyebilirim. İmport, imparatoriçemiz zaten bizim yani bolluklu bereketli tanrıçamız gibi bir şey aslında. Venüs enerjisindedir. Yani güzellik, para vesaire her şey, aile her şeyi içinde barındırır. Gördüğünüz gibi buradan Merkür'deki öğrencimiz böyle elinde e, asayla ya da mumla böyle tepeye tutuyor ve bir yandan aşağı gösteriyor. Ve burada imparatoriçe, imparatoriçemiz de elinde bizim bir küçük asa, asil asasını taşıyor. Yani o iletişim size geliyor. Artık siz böyle oturduğunuz yerden hani ben zaten biliyordum pişman olacağını. Ben zaten bunları sana söylemiştim, sen anlamadın işte vesaire gibi böyle bir duruşunuz var. Anlatabildim mi? <laughs> Umarım böyle gözünüzde de canlanmıştır o durum. Benim canlandı. Öyle oturduğunuz yerde onu bekliyorsunuz. O geliyor böyle size. Konuşuyorsunuz, ediyorsunuz. Kesinlikle bir iletişim var. Yolculuk kartımızı verdi. Şöyle bir durum olabilir. Ee, dediğimiz gibi burada bir yer değiştirme, uzaklaşmasını görmüştük ya. Pişman mısın diye sordum. Eve gittiğim yerden pişmandım diye. Buradan bir dönüş gerçekleşebilir. Ya da e, soyut anlamda aslında yakınsınızdır ama bu uzak mesafe yarattığı için kendince o yolculuk aslında size geliş olarak da adlandırabiliriz diyebilirim. E, ben bir adım gördüm, kesinlikle var. Zaten Merkür enerji kartı, yani Merkür gezegenimizin çalıştırdığı kartımız da burada geldiğine göre tamamdır o iş. Ve dedik ki ona, beni özledin mi dedik. Evet, seni özledim. Seni gerçekten özledim. Senin o tutkulu, o hareketli, o cıvıl cıvıl durumunu, o sürekli hep bir şeyleri yapma içgüdüsünde olman, beni sevmen. Ben sana az sevgi verirken bile, yani az sevgi dediğim hani çok gösteremediğim halde bile sen hep böyle cıvıl cıvıl, hep böyle şehvetli, hep böyle gösterişliydin. Ama şimdi ben sana geleceğim. Çünkü ben seninle bir arada olmak istiyorum. Cool kartımızı şöyle göstereyim. Çok özledim seni. Sen benim ruh eşimsin, ruh eşimmişsin aslında. Ben senin kıymetini bilememişim. Seninle ben yani o yolculukta, o ileri ileriye doğru kurduğum hayallerde sen olmalıymışsın. Ben bunun farkına varamamışım. Ama ben seni özlüyorum.
Teninin kokusunu özledim gibi bir şarkı böyle şu an geldi aklıma, bilmiyorum hangi şarkıydı o. Birden böyle hafızamda o şarkı canlandı. Bu açılımdan sonra onu dinlemenizi tavsiye ederim. Ben gittim, bilerek vazgeçtim aslında senden o dönemde. Yani bilerek ben gittim, bilerek vazgeçtim senden ama şu an koştura koştura geri dönüyorum. Hiç merak etme dedim. Çünkü ben seni özledim. Artık atılım sırası bende. Belki biraz akılsızca hareket edebilirim. Hani içgüdüsel anlamda hareket edebilirim. Ama sen bunu e, ne olur yanlış anlama. Gel sen de bana bir adım at ve biz gene tamamlanalım. Ben yani açılımın kısacası su, şu. Pişmanım. Evet, ben bir karar verdim, çektim gittim. Yanlış karar verdim. O zaman benim yapıma göre doğru karar verdiğimi düşünüyordum. Ama gittiğim an acı, acılar içinde kaldım. Çok acı çektim. Senden uzaklaştığım için ya da gittiğim yer yüzünden. Ama benim de kalbim kırık. Senin o sağlam temellerde aslında e, kıymetini bilememekten dolayı, kendimin farkına varmadan aslında yaptığım adımlardan dolayı çok pişmanım. Bunu zaten şu an hissediyorum, biliyorum da. E, bir adım gelir mi dediğimizde evet gelecek. Zaten ben yalnız kaldığım zamanlarda, dinlendiğim zamanlarda ya da rahatsızlığımdan dolayı kendi kendime baş başa kaldığım zamanlarda seni düşünüyorum. Nasıl adım atmam gerektiğini düşünüyorum. Biliyorum beni birazcık daha böyle sert bekliyorsun ki haklısın da. Ama bekle, ben sana iletişim kuracağım, geleceğim. Ee, uzak mesafe ise yol ayrımınız varsa bu yol ayrımı kapanacak. Ben geleceğim diyor bize. Ama daha çok dediğim gibi evet. Ee, yolculuk kartımız burada, bir eylem var. Evet, bir geliş olabilir. Ama ilk başta daha ilk iletişimleri ben daha çok telefon, e, işte arama, sosyal medyalar, e, WhatsApp, yani hep böyle, yani iletişimsel anlamda, teknolojik anlamda olduğunu görüyorum şu anda. Görüntülü arama olabilir keza. Özledim mi dediğimizde zaten özledim. Senin o cıvıl cıvıllığını, yani düşünmeden hareket etmeni, o seksapaliteni, her şeyini özledim. Zaten ben seni çok arzuluyorum, hissediyorum. Sen benim bu eşimmişsin. Ben çok geç karar verdim. Yani karar verdim de değil, çok geç anladım. Ama güç olmasın. Evet, şu an e, planlarım var aklımda ama en önce planım şu an sana gelmek olduğunu söyledi bize. Çok teşekkür ediyoruz aklımızdaki kişi. Peki ufak tabii ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Peki. Gene sizin ne yapmanız gerektiğini soralım mı? Peki bu süreçte biz ne yapmalıyız? O kendine gelmiş, pişmanmış, güzel, evet. Peki biz bu dönemde ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Biz bu dönemde ne yapmalıyız?
Eşsizlik, eşsiz olduğunun farkına var dedi. Sen zaten bir imparatoriçesin. Eşsiz olduğunun farkına var. Bu enerjinde kal, bu enerjini çalıştır. Öfke çalıştırma. Evet, şu an o sinirlisin, öfkelisin, kalbini kırdı, şöyle böyle ama o zaten şu an acısını çekiyor. Sen öfkelenme, öfkeni ondan çıkarma. Sen kendi eşsizliğine odaklan. Endişe asla ve asla endişe çalıştırma. Endişe zaten sana öfkeye getirir diyor. Asla <coughs> çok özür dilerim. Asla endişe çalıştırma diyor. <coughs> Çok özür dilerim. Onda boğazı düğümleniyor olabilir bu arada. <coughs> Ya da sizin. Sen endişe çalıştırdığında öfke onun art, akıbetinde gelecek. Umarım doğru kelime söylemişimdir. Ee, onun ardından gelecek bu öfke. Buna girme sakın. Bu enerjiye girme. Sen eşsizliğin farkına var. Zaten bir dolunaydayız şu anda. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şu anda ya bugün ya yarın. Bugün çarşamba, bugün çarşamba. Bugün bir dolunayımız var zaten bizim. Bu dolunayımızın etkisiyle beraber aslında kendinize ait çalışmalar yapabilirsiniz. Dolunay e, bitişleri sonlandırmalarım, sonlandırmalarımızdır. Dolunay ritüelleri yapabilirsiniz. Ya da kendinize Ho'oponopono yöntemi yapabilirsiniz. Seni seviyorum, özür dilerim, e, beni affet, teşekkür ederim gibi ya da karşı tarafa bunu yapabilirsiniz. Başka? Meditasyon dedi zaten. Az önce söylediklerimi tekrar <laughs> söylemek istemiyorum ama az önce hatırlatmasını tekrar şöyle geçelim. E, Ho'oponopono yöntemini kullanabilirsiniz. Hem kendinize hem ona hem şu an dolunay, dolunay ritüelleri gerçekleştirebilirsiniz. E, çok fazla e, internet, YouTube'da da böyle şeyler var aslında. Bunlara da bakabilirsiniz meditasyonlara, dolunay meditasyonlarına. Ben tavsiye ederim, öneririm. Ama önce kendiniz için, kendi eşsizliğinizi ortaya çıkarmak için, bazı yapılardan kurtulmak için, e, e, özgürleşmek için daha doğrusu yapabilirsiniz. Daha sonrasında tabii aklınızdaki kişi için de yapabilirsiniz. Sahicilik dedi. Sahici ol. Kendinde sahici ol. Gerçeğe bak. Gerçeğe inan. Gerçeğe odaklan. Hayallere değil dedi. Ve en büyük mucize bu şekilde sana gelecek dedi. Zaten geleceğini gördük. Evet, süper süper süper. Dolunay onu sanırım aslında bir sarsıyor mu acaba diyelim. <laughs> Evet, bir tane Rumi'den sizin için mesaj almak istiyorum. Rumi'den sizin için bir mesaj. Rumi bize ne mesaj verirsin? İsterseniz şöyle yine üç kart seçimi yapalım. Oh, buraya iki geldi. Evet, üç karttan, hatta şöyle yapayım ben size. Daha kolay seçin siz o sırada. bir, iki, üç olarak kart seçerseniz hemen yorumlayalım. <laughs> Çok güzel açılımlar oluyor ya.
Birazcık kanalıma <laughs> abone olan kişi sayısı az aslında ama ben yine de şu an açılım yapıp ve e, bu enerjiye kanallık etmekten çok hoşlanıyorum şu anda. Daha da fazla açılım yapacağım. Hatta kanalımız büyüdüğünde birçok soruya cevap vermek istiyorum aslında. Yani şunun hatırlatmasını da yapabilirim. Hangi e, konuda açılım yapmamı istiyorsanız onun konusunu yoruma da bırakabilirsiniz. Ona da öncelik vereceğim. Böyle açılımlarda yapmak istiyorum, gerçekleştirmek istiyorum. Ufak bir hatırlatma. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Alma verme dengesini kurarsak gerçekten çok büyük güzel açılımlarla bir araya geldiğimiz daha nice videolarımız olacağını düşünüyorum. Çok büyük enerji içerisinde böyle sürekli sürekli açılım yapmak istiyorum. Umarım ee, size de öyle geçiyordur enerjim. Bu kırık kalp burada kalmış zaten kalbi <laughs> e, aslında açılımımızın konusu zaten bizim kalbimiz kırık. Sen de kırık mı? Yani sen de pişman mısın bizi yaşattıklarından diye sorduğumuz için bu burada kalsın bence. Zaten evrende öyle istedim. Evet, çok konuşmadan birinci kartımızı açıyorum. Kılıçların süvarisi dedi. Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Ne dedik? Sen şu an kendine odaklan, kendi ref, refahına odaklan ki zaten o sana gelecek. Ha sen böyle birazcık e, kılıçlarını kuşanmış olarak onu bekliyor olabilirsin ama öyle bekleme bak. Onu öyle beklersen belki o da öyle gelebilir. Sen zaten amacına ulaştın. O seni üzdü, kırdı mı? Evet. Onu pişmanlığı yaşıyor mu? Evet. Bunun haricinde sen artık onu bekle ve o gelsin, konuşmalarınız devam etsin dedi. İkinci kartımız hüküm. Sevgiyle ölüler yaşatılır. Değneklerin ası. Ben polo sopasıyım, sen de topsun. Yani of, çok güzel iki kart geldi ikinci gruba. Şöyle diyebilirim aslında. Bir bitişler yaşandı. Ama artık bir yeniden doğuş. Artık hesap verildi, ceza çekildi. Yeniden bir doğuş başlıyor. Ee, cehennemden cennet diyebiliriz. Yani inanışınıza göre, kendinize göre yorumlayabilirsiniz gerçi. Artık e, e, eşitlenme vakti. Evet, bitişler yaşandı, kötü bitişler oldu. Ama ikinci bir şans vermeye hak etti. Çünkü sen polo sopasıysan o da onun başındaki top. Bu kadar güzel anlatılabilir. Çok etkilendim bu ikinci gruptan. Üçüncü grubumuza ise kılıçların ikilisi dedi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura, huzura erer dedi. Yani aslında üçüncü grubu, grubu seçenlere diyor ki önce kendin, kendi saflığına, kendi enerjini temizlediğinde, kendinin varlığının farkına vardığında, kendinin eşsizlik, az önce nasıl o kartımız bize dedi, eşsiz olmak, Şuradaydım. Eşsizliğinin farkına var dedi. Eşsizliğinin farkına var yani sadece davran kendine. Ay çok özür dilerim, salladım sizi. Eşsizliğinin farkına var dedi. Sen de önce kendinin bir farkına var bakalım. Sen kendinin farkına var, eşsizliğinin farkına var. Zaten o bunun, onu, o zaten farkına varmış. Neredeydi bizim imparatoriçemiz de vardı burada. O zaten bunun farkına varmış. Sen de bir var. Sen de bir kendinin, kendine o özgüvenini getir. O özgüveninin, o enerjinin içinde ol ki her şey daha iyi olsun dedi. Açılımımız bu kadar. Hah. Şöyle bu videoyu izleyenlere bir melek mesajı <laughs> diyecektim, fırladı. Siz de görmüşsünüzdür umarım. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettin. Pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. Başardın dedi. Ve desenin altında da dileğin oldu kartı kalmış. Çok sevindim şu an. Gerçekten çok güzel enerjilerde açılımlar yapıyoruz ya. Umarım hep böyle gider. <laughs> Gerçi bilmiyorum, dolunayın etkisinden mi böyle bilmiyorum ama şu ikidir e, aklımızda kişi kendini çok iyi açıyor. E, çok iyi enerji, enerjilere kanallık ettiğimi düşünüyorum. Böyle açılımlar yaptığımda çok çok mutlu oluyorum. E, okumak, size aktarımı gerçekten iyi bir şekilde aktarabilmek, o enerjiyi iyi algılamak o kadar güzel ki yani anlatamam. Dediğim gibi ufak bir hatırlatma daha yapayım. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, daha nice açılımlarda bir araya gelmek dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, pozitifte kalın, hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.